Ekrem Eymen, sen bu kutunun içinde ne var merak mı ediyorsun?
Mehmet.
Çok mu ediyorsun? Çok mu merak ediyorsun?
Çok.
Gerçekten mi?
Duydum.
Peki Ekrem Eymen, sence bu kutunun içinde ne var?
Saç.
Saç. Peki başka? Başka ne var?
Çok.
Kitap. Gerçekten mi?
Çiçek.
Peki başka ne vardır sence? Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Oyuncak var mıdır? Oyuncak var mıdır sence?
Var.
Kaç tane?
2.
Çok mu?
4.
Gerçekten mi? Peki bakalım mı seninle beraber? Aç bakalım kutuyu.
Bakalım.
Aç bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Ekrem Eymen'in burada oyuncakları varmış arkadaşlar. Gösterelim mi? Burada bir sürü kitap var. Bakalım bu kitaba Ekrem Eymen. Bak bak bir dakika, kitaplarımıza tek tek bakalım. Bak bu kitaba. Bu kitabımızın adı Çizgiliymiş. Çok değişik bir kitaba benziyor. Peki bu kitap Solucan bizi nereye götürür? Bakalım. Göbekli Tepe. Çok güzel. Sonbaharda Saklambaç. Harika bir kitap. Evet. Ekrem Eymen ne kadar çok kitabım var böyle ya. Hepsi senin mi? Hepsi senin mi Ekrem Eymen?
Senin.
Senin mi hepsi?
Senin.
Bu ne peki? Bu hangi hayvan?
Aslan.
Aslan değil canım bu. Şaşırdın mı? Bu bir ayı. Değil mi?
Ayı.
Evet. Harika. Peki bu hangi hayvan Ekrem Eymen? Peki bu hangi hayvan yahu? Arkadaşlar sizce bu hangi hayvan? Hangi hayvan?
Köpek.
Aa evet, harika. Peki Ekrem Eymen. Peki bu ne? Bu ne Ekrem Eymen?
Miyav miyav.
<laughs> Gerçekten mi? Bir kedi olduğunu mu düşünüyorsun bunun?
Kedi.
Bence bu kedi değil. Bence bunu arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar sizce bu hangi hayvan? Lütfen yorumlarda yazın. Evet. Bir dakika, hepsini koyma. Peki bu hangi hayvan Ekrem Eymen sence? Ekrem Eymen sence bu hangi hayvan? Timsah mı?
Tümdar.
Gerçekten mi?
Tata.
Oo, bir sürü şeyler var. Ekrem Eymen bakar mısın buna?
Fil.
Fil değil bu. Şaşırdın mı?
Ana.
Arkadaşlar Ekrem Eymen buna fil diyor. Bence bu fil değil. Siz biliyor musunuz bunun adını?
Ana.
Evet, doğru söylediniz. Bunun adı bir zebra.
Ana.
Evet. Burada bir tane daha kitap var. Evet, Ekrem Eymen bir kova çıkardı. Kutunun içinden bir kova çıktı. Kutuyu bir kenara alalım. Bir dakika. Bunun içine bakalım. Sence bunun içinde ne var Ekrem Eymen? Ne var sence bunun içinde? Ne var?
Kum.
Kum mu? Bence kum değil. Açıp bakalım mı? Al, aç bakalım ne var içinde.
Bakalım.
Çok heyecanlı.
Alala.
Bu kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Ekrem Eymen kum olduğunu düşünüyor. Bence kum yok. Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım. Açamıyorum. Ay arkadaşlar açamıyorum. Ekrem Eymen bana yardım eder misin? Açamıyorum. Geldi. İnanamıyorum.
Kum.
Ekrem Eymen'in puzzle'ları var. Ekrem Eymen'in rakamlarla ilgili puzzle'ları var. Ekrem Eymen bunu yapalım mı seninle beraber? Yapalım mı? Arkadaşlar da görsün olur mu?
Yapalım.
Şöyle gel bakalım bu tarafa doğru. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Yapalım mı sence bunları?
Yapalım.
Hadi yapalım bakalım. Biraz zor bir puzzle ama bu, biliyor musun?
Biliyorsun.
Biliyorsun. Şimdi beraber yapalım, tamam mı?
Evet.
Beraber. Şimdi 2 numaralı. Bak burada arkada numaralar yazıyor. 2 numaralı puzzle'ları bir araya getireceğiz, tamam mı? Tamam mı? 2 numaralı puzzle'lar neredesiniz ya? Dur. Aa, o kaç? Arkada kaç yazıyor? Çevir bakalım arkayı. Bunun arkasını çevir. 3 yazıyor. O değil. Bekle. Şimdi bunu yapacağız. 2, 2, 2, 2 neredeysin? 2, 2, 2, 2 neredeysin? Harika. Evet. 2 numaralı puzzle'lar. Dur bozma. Bozma yapalım. Yapalım, yaptıklarımızı kaldıralım, olur mu?
Yapalım.
Evet yapalım. Yaptıklarımızı kaldıralım. 2 numara. Harika. 2 tane. Ne varmış burada? Bir dakika anneciğim. Galiba bunu yanlış koyuyorum arkadaşlar.
Alsan. Alsan. Alsan.
Aslan. Şimdi ona da geleceğiz. Evet. 2 tane zürafa. Bu tamam. Bunu kaldıralım. Zürafaları kaldıralım. Evet, sırada 1 numaralılar var. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Harika gidiyor. Ekrem Eymen 1 yazanları bana verir misin? Ekrem Eymen 1 yazanları bana verebilir misin? Buldum. Bir tane ne varmış bakalım. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Dur bakalım. Dağıtma hepsini.
B B B B B B.
Birleri bulalım. Bak 1. Bir tane ne var? Ekrem Eymen bu hangi hayvan? Bu hangi hayvan Ekrem Eymen? Dur bir dakika. Bu hangi hayvan?
P.
Oo, file benziyor ama bence fil değil. Bunu da arkadaşlarına soralım mı? Arkadaşlar sizce bu hangi hayvan? Doğru cevaplarınızı bekliyorum. Evet. Şimdi 3 numaralılar. 3. Ekrem Eymen 3 yazanları bana ver. Çabuk. Hızlı olmalıyız. 3, 3. Bakayım o 3 mü? Bu 7.
7.
7. Evet, 3 yazanları bana vermelisin.
3.
3 yazanları bana vermelisin arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Nerede 3 yazıyor? 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Bu da 3.
Dinozor.
Buldum.
Dinozor.
Gerçekten mi? Bakayım.
Dinozor.
Bakayım. Bakalım bir resme. Aa, birazdan onu da yapacağız, tamam mı? Tamam mı? Şimdi bir dakika. Ama Ekrem Eymen sen izin vermiyorsun yapmamıza. Yoksa nasıl tamamlayacağız değil mi arkadaşlar bunu? Evet, bak bakalım. 3 tane ne var? Aslan var arkadaşlar. 3 de aslan oldu. Sırada 4 var. 4, 4, 4. 4'leri ver bana. 4, 4, 4. Bak Ekrem Eymen. Bak şimdi sıra buna geldi. 4'leri yapacağız. Tamam, o arabanı bırak. O arabanı bırak Ekrem Eymen. Bunu yapalım beraber, olur mu? Arabanı sonra. Daha kutunun içindekilere bakacağız arkadaşlar. Çok merak ediyoruz. O kutunun içinde neler var? Devamını birazdan bakacağız. 4, 4, 4.
Şunu.
Uhu, Ekrem Eymen. Ekrem Eymen no no no.
Uhu.
No no no. Şimdi bunları yapacağız. Bana verir misin onu?
No no no.
Evet.
Evet.
Evet. 4 tane ne var?
Tuk tuk tuk.
Bu ne Ekrem Eymen? 4 tane ne bu? Bu hangi hayvan?
Aşağı.
Aslan değil bu canım. Ayı. 4'leri de yaptık arkadaşlar. Sırada 5'ler var. 5. Ekrem Eymen sen bana hiç yardım etmiyorsun ama neden?
5.
Ekrem Eymen neden bana yardım etmiyorsun? Hı? 5'leri yapacağız evet. Neden bana yardım etmiyorsun Ekrem Eymen? He? Puzzle'lar çok eğlenceli. Rakamları da öğreniyoruz ayrıca. Değil mi? Ekrem Eymen sence 5'ler nerede? Burada. Bir tane daha 5 olmalı. Arkaya kaçmış olmalılar. Getir çabuk. Getir. Nerede 5'ler?
Bu
Hani anneciğim neredeler? 5. Evet, bir de burada. Şimdi sırada 5'ler var. 5'leri yapalım.
Kapat.
Bak.
Kapat.
Yapamıyorum Ekrem Eymen, bana yardım eder misin? Ekrem Eymen bana yardım eder misin? Ben bulamıyorum. Bunlar nereye girecek böyle ya? Heh, sanırım oldu. Bir dakika. Sanırım. Bu da oldu. Evet. Ekrem Eymen bunlar hangi hayvan? Bu hangi hayvan Ekrem Eymen?
2.
Hangi hayvan? Bu hangi hayvan? Maymun. 5 tane maymun. Ekrem Eymen maymunların üstünden arabayla geçiyor. Şaşırdı. Bunları da kaldıralım.
4.
Sırada kaç var? Altılar var. Altılar. 6, 6. Bakalım başka 6 nerede? 6. Bu da 6. Bakalım 6'dan hangi hayvan çıkacak? Hazır mısın Ekrem Eymen?
Arı.
Peki bakalım. Bir dakika bana izin verir misin?
6. Bir dakika oğlum. Ekrem Eymen.
6.
6'dan hangi hayvan çıkacak sence? Bu hangi hayvan Ekrem Eymen? Bu hangi hayvan oğlum?
Çocuk.
Bu hangi hayvan? Bu hangi hayvan?
Çocuk.
Kuş mu? Kuş mu bu? 6 tane kuş. 6 da bitti. Çok az kaldı. 7, 7, 7 ve 7'ler nerede? 7, 7, 7, 7. 7, 7 burada. Sen bence 7'den bir kaplumbağa çıkacak Ekrem Eymen. Ne diyorsun? Sence bir kaplumbağa mı çıkacak buradan?
Gumunda.
Ha? Ekrem Eymen hiç benimle puzzle yapmıyor arkadaşlar. O araba sürme derdinde. O araba sürme derdinde arkadaşlar. Oturur musun Ekrem Eymen? Puzzle'larımızı yapıyoruz. Lütfen. Tamam mı? Puzzle'ımız bitsin ondan sonra. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Puzzle puzzle. Ekrem Eymen bunu yapamadım. Ekrem Eymen bunu yapamadım. Bana yardım eder misin? Ekrem Eymen bana yardım eder misin? Yapamıyorum. Lütfen bana yardım eder misin? O buraya galiba. Bir dakika bir dakika buldum. Buldum. Bu da buraya galiba. Anneye kocaman bir alkış. Anneye kocaman bir alkış Ekrem Eymen. Alkış. Aferin sana. 7 tane kaplumbağa. Sırada 8 var. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8 ve bakayım buna.
Ve
Ve Ekrem Eymen 8'lerin hepsini bulmuşsun. Aferin sana. 8. 8 burada. 8'leri yapalım arkadaşlar.
6.
Ya evet. Ekrem Eymen sen bana yardım etmediği için ben çok zorlanıyorum.
4.
Biliyor musun? Sen bana yardım etmediğin için ben çok zorlanıyorum.
3. 3.
Evet. Evet.
4.
8'den de bir yılan çıktı arkadaşlar. Anneye kocaman bir alkış. Anneye kocaman bir alkış. Ekrem Eymen biraz sıkıldı galiba. 9'lar ve onlar kaldı. 9. Çekir misin bir ayaklarını? 9 ve 9. Hazır mısın? Bakalım 9'dan hangi hayvan çıkacak? Hazır mısın Ekrem Eymen? Hı? Ama arabayla geçilmez canım üstünden. Lütfen.
7.
Tamam. Bir dakika az kaldı az kaldı. 9. 9 9 9. 9'dan hangi hayvan çıkacak? Allah'ım çok merak ediyorum. İnanmıyorum. Hangi hayvan çıktı?
Amin.
Evet amin ezan okunuyor. Bak. Hangi hayvan bu? Kurbağa mı? Kurbağalar nasıl ses çıkarır Ekrem Eymen?
Gu gu gu.
Vurak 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 vurak. Arkadaşlar bir de 10 kaldı. Onu da yapalım.
Vala.
Vurak vurak. Evet anneciğim vurak vurak derler. Evet. Bakalım ondan hangi hayvan çıktı? <gasps> Uğur böceği. Çok güzeller. Alkış, kocaman bir alkış anneye. Hepsi bitti. Hepsini gösterdik. Bütün puzzle'ları yaptık. Peki Ekrem Eymen, kutunun içinde hala neler var?
Göster bakalım. O neymiş öyle? O neymiş Ekrem Eymen? Gel bir ona bakalım.
Ana, ana, ana.
Gel.
Ben de.
Sen de mi?
Sen de.
Tamam gel ona da bakalım. Onu da çıkar. Buraya koy.
Küpi.
Gel götür otur buraya. Bakalım ne varmış onun içinde.
Bakalım.
Bakalım.
Ana.
Evet burada bir kirpi varmış. Çıkaramadım. Aa, kirpileri renklerine göre takacağız. Hazır mısın?
Arı.
Renklerine göre takmalısın ama. Yoksa yanlış yaparsın. Ekrem Eymen renklerine göre takalım. Olur mu?
Arı.
Bak mesela bu hangi renk Ekrem Eymen? Mavi.
Kırmızı.
Hayır canım o mavi.
Ana.
Evet, evet o da var. Bir balık. Onu da birazdan yapalım tamam mı?
Hadi.
Birazdan bunu yapalım. Hadi bakalım sarıları sarıya tak Ekrem Eymen bana yardım et. Bana yardım et Ekrem Eymen. Çok güzelmiş bu oyuncak. Değil mi? Evet harika. Kırmızı, mavi, siyah. Bunu da koyalım. Bakayım hangi renk koydun. Evet aferin sana doğru koymuşsun.
Ava.
Kırmızı. Evet araban da yanında. Bu fazla olan yeşil galiba. Çünkü yeşillerin hepsini doldurduk. Bu da mavi fazla olan. Siyah da fazla olan. Bak kırmızı gitmişsin siyaha takmışsın.
Yanında. Yanında.
Evet beyaz, kırmızı, beyaz ve bitti kirpi. Kocaman alkış. Kocaman alkış Ekrem Eymen. Anne ve kendine kocaman bir alkış yap. Hadi alkış.
Dükkan.
Tamam dök. Oo. <laughs> Evet harika. Kirpi de bitti. Sonra buna bakalım mı Ekrem Eymen? Buna bakalım mı bu neymiş? Bunları birazdan toplayalım. Bu neymiş Ekrem Eymen sence?
Açalım.
Açalım bakalım neymiş bu böyle ya. Bu bir oyuncak. Çevir bakalım.
Nerede?
Bekle. Ekrem Eymen şimdi bak buradaki karta göre buraya renk koyacağız tamam mı? Bir dakika bekle öyle kafamıza göre koyamayız. Bekle. Bak şimdi Ekrem Eymen. Bak bak bir dakika bana bakar mısın? Bak bak bu mavi. Maviyi al bakalım maviyi. Bak onu değil ona göre koyacağız. Maviyi balığın kılçığına koyduk. Bak sırada kırmızı var. Kırmızıyı al koy bakalım. Kırmızıyı al koy Ekrem Eymen. Koy kırmızıyı. Hayır buraya koyacaksın. Evet süpersin. Bak kırmızıdan sonra hangi renk var arkadaşlar? Yeşil var. Yeşili al. Hayır onu oraya değil bebeğim. Yeşili koy. Bak yeşil. Yeşilden sonra sarı var. Sarıyı al Ekrem Eymen. Sarı sarı sarı. Sarıyı al. Evet buraya koy. Buraya. Evet. Sonra yine buraya. Evet. Sonra yine mavi var. Maviyi koy bakalım. Evet. Harika bir balık oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet. Bu da böyle bir oyun.
Dükkan.
Tamam dökeceğiz birazdan. Bak bakalım kutunun içinde başka ne var Ekrem Eymen. Getir bakalım kutuyu.
Ne var kutuda?
Olsun.
Ne var?
Olsun.
Bakalım ne varmış?
Gittim.
Rakamlar var.
Gittim.
Hadi bu rakamlara bakalım. Sayalım mı bunları? Yok mu? İstemiyor musun?
Olsun.
Sen balık mı istiyorsun?
Balık.
Tamam arkadaşlar, burada bir de rakamlarımız var ama Ekrem Eymen bunları yapmak istemiyor.
Balık.
Evet, çok güzeller ama.
Balık.
Evet, kutunun içinde başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar.
Gittim. Gittim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Gittim.
Lütfen destek olursanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekrem Eymen'in diğer videolarından haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Ekrem Eymen, güle güle yapar mısın? Görüşürüz yapar mısın arkadaşlarına? Ekrem Eymen, görüşürüz yapar mısın? Bay bay Ekrem Eymen. Ekrem Eymen balığı o kadar sevdi ki arkadaşlar, görüşürüz bile yapmıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.